Ben hayatı şöyle görüyorum. Şimdi bak, gelin siz de bir senaryo oluşturalım arkadaşlar hep birlikte. Hayır, sen beni iyi dinle bak. Şimdi hepimiz aşık olmuşuzdur, tamam mı? Aşık olunca ne oluyor? Yaptığın en boktan işten bile zevk alıyorsun. Niye? Beynindeki ödül mekanizması var. Bir, bir ödül mekanizması var ve şöyle e, çalışıyor o iş. Ben birine aşığım, çok seviyorum onu. En boktan iş ne mesela, ders çalışmak mı? O dersi bile o kadar zevkli çalışıyorsun ki. Çünkü biliyorsun beyninin içinde günün sonunda veya elbet yakın bir tarihte ona gidip sarılabileceksin. Kokusunu içine çekebileceksin. Beynindeki ödül mekanizması aşıkken böyle çalışır. Bu bizim içgüdüsel bir mekanizmamız. Biz bu mekanizmayı atamayız. Mesela insanlar neden sosyal medya bağımlısı? Kolay yoldan dopamin sağlıyorlar. İnsanların sosyal medya bağımlılığı insanların ödül mekanizmasını siken bir şey. O yüzden kolay yoldan dopamin sosyal medyadır. Ama aşıkken en boktan işi yaparken bile çok zevk alıyorsun. Niye? Ona gideceksin çünkü günün sonunda. Ama aşık olduğun insan her zaman yanında kalmaz. Ve emin ol hiçbir zaman da kalmayacak. Kalmaması daha doğru bu arada. Bir insan sonsuza kadar yanında, yani şöyle doğru. Bu hayatta her şeyin e, geçici olduğu gibi bir gerçek var. Fizik kanunu. İnsanız, bir gün öleceğiz. Baktığında sürekli çürümekte olan organik maddeleriz. Yaşlanıyoruz. Tamam mı? E insanlar da gelip gidiyor. Bunun farkında olmamız lazım. Şimdi gelmek istediğim nokta şu. Birine aşıkken yaptığın her şeyden zevk alıyorsun ya. Peki aşık olduğun işi kendinden olursan, kendine aşık olursan ne olur? Gayce falan <laughs> demeyin. Kendine aşık olursan ne olur? Kendini aşık olabileceğin yere getirmek. Neden aşıksın mesela birine? Açıklayamazsın. Aşk açıklanabilir bir şey değil. Ama kendine olan aşkını açıklanabilecek temellere oturtmak. Ne bileyim, çok iyi görünüyorsun. Çok iyi kokuyorsun. Başarılısın. Bunlar aşık olmak için sebepler. Kendine sebepsizce aşık olamaz bir insan. Ama kendine bir sebep yaratıp kendine aşık olursan hayattan zevk almaya o zaman başlarsın. O zaman da en boktan yaptığın şeyler bile çok zevkli gelir. Çünkü günün sonunda aşık olduğun kişiyle baş başa kalacaksın. Baş başa kaldığın kişi kim? Kendin. Boktan işleri birlikte yaptığın kişi kim? Kendin. Kendi kendini tekrarlayan bir motivasyon sağlayacaksın yani kendine, anladın mı? Ben şu an bunun peşindeyim mesela. Deneyeceğim. <laughs> Dünyanın en sen müthiş. Aynen öyle. Aynada kendime bakmak, sürekli mutlu olmak aşk olabilir mi? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Çok net konuşuyorsun. Ben de senin gibi düşünüyordum ama gerçekten aşık olduğunu yirmi altı yaşında fark ettim. Ölüm bir tarafı ayırabilir belki.
Yok, ben aşkın varlığını reddetmiyorum ki. Ben aşkın varlığına yüzde yüz katılıyorum. Ben aşkın da geçecek bir şey olduğuna inanıyorum. En azından aşık olduğun insanın gidecek olduğuna inanıyorum. Çünkü o insan kalsa bile aşık olduğun insan kalmıyor karşında bazen. Gidebiliyor. Gitmeli de zaten. Karakter gelişimi deyip geçeceksin. Ha, bir gün gidecek diye de kendimizi tribe sokup yaşamaya gerek yok. Ne yapacaksın baba? Bir durumun içinde misin? Sonuna kadar yaşayacaksın. Acı mı çekiyorsun? Sonuna kadar yaşa. Mutlu musun? Sonuna kadar yaşa. Yanında aşık olduğun insan varsa yarın ölecekmişsin gibi sarıl ona. Bütün duygularını, her şeyinle. Pişman olma hiçbir şeyden. Biraz daha sevseydim, onu biraz daha iyi davransaydım. Pişman olmayacağın şekilde yaşa bu hayatı. Hiçbir şeyden de pişman olmazsın gerçekten. Zirvede yaşanmıyor en sonunda bir bıkma gelir illa ki. Ya şöyle, bende bir bıkma olmamıştı mesela, kendine örnek vereceksem, ama bazen insan karşısında aşık olduğu kişiyi bulamıyor. Fiziksel olarak o ama aşık olduğum kişi değil ki. Yani ne yapacaksın? Ondan kalan son kırıntıya mı sarılacaksın? Bu şey değil mi birazcık? Kendini kandırmak değil mi? Oyun <laughs> hayatım komplike mistik düşünceler. Abi ben bu hayattan açıkçası konforlu yaşamaya çalışıyorum zihin olarak. Ve bu beni rahatlatan bir düşünce. Diyecek düşün hiç değer veremiyorum ve keyif alamıyorum. E Kanka herkes gitmeyecek mi? <laughs> Yani herkesin doğruluk zamanı var. Mesela yirmi altı doğumlu, siz de belki kırk yaşında. üç ay öncesine kadar, iki ay öncesine kadar ben de senin gibiydim. yirmi üçte buldum diyordum. Ama kim bilir daha ne yirmi üçler olacak hayatımda. Öyle bakmak lazım. Ya bir insanı beklemek, bir insanı aramak bir amaç olmamalı. Bu bir amaç olmamalı. Amaç ne biliyor musun? Kendinin en iyi versiyonu olmak. Kendini zaten geliştirmeye başladığında, ya ben bu frekans olaylarına falan inanmıyorum da gerçekten kendime baktım ben. Ben ne zaman kendimi geliştirmeye başlasam benim hayatıma insanlar dahil oluyor. Sevebileceğim insanlar. Abi ben kendi hayatıma bakayım. Dahil olmak isteyen olur. Kafamın uyduğuyla da. Hisler varsa, aşık olursam olurum yani. Ama olmuyorsam da hiç kimseye, hiç kimse de girmiyorsa da fark etmez. En sevdiğiniz oyun günde seksen sekiz kere oynarsan en sonunda biter otuz yıl. Aynen. Bıkma. Neden çabalayayım diye düşünüyorum. Yani neden çabalamayasın? Evde yatarak boktan bir hayat yaşamak çok şey gelmemeli bence. Ben açıkçası şunun için çabalıyorum. Ben yirmi üç yıl bu hayatın cefasını çektiysem biraz da sefasını sürmek hakkım bence. Her beş dakika yo, sana öyle geliyor.
Frekansa inanıyorum. Depresif modlarım olduğunda başıma her zaman bir kaza geliyor. O zaman sana aldığım kitabı öneririm. Ben bir kitap aldım. Hiç inanmıyorum frekans olaylarına. Ama sağlam bir öneri yedim birinden. Gerçekten iyi bir öneri yedim. Nerede o kitap? Kitap bu. Rezonans Kanunu. Bunu okumaya başlayacağım yakında. Çok güvenilir yerlerden öneriler aldım. Öneririm. Dozunda bencillik iyidir bence. Öyle kolay aşık olmam çalması çok manidar. Ne anlatıyor? Ya daha çok frekans olaylarını anlatıyor. Kuantum düşünce tekniği falan diyor. Genel olarak şöyle. Pozitif düşündüğünde yaydığın frekans dalgası seni o dalgadaki insanlarla veya şeylerle eşleştirir diyor. Hayatına onları çekersin diyor. Bir nevi çekim yasası falan. İnanmıyorum çekim yasasına bu arada. Hani bir şeyi sırf istemekle elime geleceğini düşünmüyorum. Çekim yasası aslında böyle bir şey değil zaten. Çekim yasası kendini istediğin şey için motive etmek aslında. Ama okuyacağım. Ön yargılarımı kırıp okuyacağım bu kitabı. Eski kız arkadaşına. Okudun mu peki? Ben okumadım. Ha, zaten her şey olacağına varıyor yazıyor olabilir kitapta. Ne olacağı nereden belli mesela. Ama şeye kesinlikle inanıyorum. Ben birazcık bilimsel bir insanım. Her şeyin bilimsel kaynağını araştırırım. Ve kendimde de fark ettim bunu. Şimdi beynimizde şöyle bir olay var. Kendimizi ister istemez sürekli her şeyin en negatifine koşulluyoruz ve olunca evet ben söylemiştim diyoruz. Her şeyin en negatifini düşünürüz. yirmi üç yıldır ben böyleyim. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Bunun tam tersini yapsam, sadece pozitifine odaklansam olmazsa olmaz. Ama olursa iyi bir alışkanlık edinmiş olurum ve negatif düşünürken yorulmalarım pozitif düşünürkenki hevesimle değişir. Daha hevesli olurum hayata. Anladın mı? Öyle düşünüyorum şu an. Tamam Halime. <laughs> Görmüyor, hızlı geçiyor bazen. Bilerek okumamazlık yapmaz. Aynen. Okuyorum. Çok kişilik verdim. Benim insan, insan en çok olan şey pozitif düşünmek. Benim de öyleydi. Hayatımda öyle biri de vardı. Çok kıskanıyordum. Şimdi kendim öyle olmaya çalışıyorum. Çünkü ya şeyi görüyorum abi. Bu arada bu bir deneyimlik bir şey de değilmiş. İnanman lazımmış ki ben de çok inançsız bir insanım. Ama gerçekten inanacağım çünkü çok sıkıldım artık negatif olmaktan. Pesimist olmaktan artık bezdim. Abi olmayacaksa bile pozitife odaklanmak istiyorum. Bunun için şeyler yapıyorum. Ee, çalışıyorum bu arada. Artık hiçbir şeyden şikayet etmiyorum mesela. Artık gündemi takip etmiyorum. Şükretmeye odaklıyım. Bugün bir şey için şükre, her gün bir şey için şükrediyorum. İnancım fark etmez. Hani iyi ki olmuş diyorum.
İyi ki yayını açmışım mesela bugün bak. Ne güzel konuşmalar yaptık.